Konuşmalarından dolayı Sayın Yahya Başkan'a teşekkür ederim. Şimdi sunumlarını yapmak üzere E D M Bilişim ve Asay Yazılım Yöneticilerini mikrofonu bırakıyorum. Lütfen dağılmayalım.
Çok vaktinizi almadan çok kısa bir şekilde e, yeni yıla girerken e, bir kampanya yaptık ve bu kampanyalar üzerinden sizlere çok kısa e, bahsetmek istiyorum. E, şimdi E D M Bilişim olarak zaten tüm e-belge süreçlerine e, destek veriyoruz ve tüm hepsini lisanslı olarak gerçekleştiriyoruz. E-fatura, e-arşiv, e-irsaliye, kıymetli maden alım satım belgeleri, e-döviz belgeleri, e-defterler gibi tüm e-belgelerin hepsine tamamen lisanslı bir şekilde hizmet veriyoruz. Ee, akabininde sektörel olarak şu anda e-dönüşüm lideri olarak kurumsal da yedi yüz elli bin müşteriye hizmet vermekteyiz. Ee, kayıtlı elektronik posta tarafında da Intercap'i satın alarak şu anda güncel olarak E D M Cap H S sıfır dokuz olarak da hizmet vermekteyiz. Yani kayıtlı elektronik posta hizmetlerini E D M Bilişim üzerinden de kolaylıkla sağlayabilirsiniz. Şimdi E D M'li olmanın bir avantajları var. Burada avantajlarımız neler? Yani sadece bu e-fatura işini yapan diğer entegratörlerden farklı olarak yapmış olduğumuz hizmetler var. Tüm dijital servisleri, tüm entegrasyon süreçlerini tek bir portal üzerinden sağlayabiliyoruz. Herhangi bir portale giriş yapmadan, ikinci bir portal kullanmadan e-defter yönetimlerini, e, diğer e-ticaret kullanan firmalarınızın tüm bölge işlemlerini kolaylıkla tek bir portalden sağlayabiliyoruz. Tüm pazar yerlerine entegrasyonlarımız var. Portal içerisinde ön muhasebe hizmeti veriyoruz. Kontrollerimizin tümü beş yıl boyunca geçerli. Burada yıllık olarak bir, e, kontrol alımı söz konusu değil. beş yıl boyunca geçerli oluyor. Akabininde gelen e-arşiv faturalar, yani gelen interaktif faturaları normal e-fatura kesilmiş gibi firmaların portalinde gösterebiliyoruz ve bunları da muhasebeleştirme imkanı sağlıyoruz. Gelen e-arşiv kısmı önemli. Bunu lisanslı olarak G İ B tarafıyla anlaşarak yaptık ve normal e-fatura belgesi gibi gelen interaktif e-arşiv belgelerinizi de E D M portal içerisinde normal bir gelen fatura gibi görüntüsüyle, e, kolaylıkla, e, indirebiliyorsunuz, işleyebiliyorsunuz, muhasebeleştirebiliyorsunuz. Bunların hepsini pratikte birazdan sizlere göstereceğim, ekranda destekleyeceğim. Akabininde burada mali mühürsüz e-defter gönderimi diye bir uygulama geliştirdik. Burada H S M imzalama teknolojisini kullanıyoruz. Yani mükellefinizin mali mührü e-imzası olmadan defterlerini Gelir İdaresi Başkanlığı'na, e-defter nokta gov nokta tr'ye işleyebiliyorsunuz. Bu ne demek oluyor? Yani bir mükellefinizin mali mührü son, yani defter gönderimi son güne kaldı ve mali mührüne ulaşamıyorsunuz. Ya da son gün bir def-, mükellefi deftere geçirdiniz ve son gün olarak gönderim yapmak istiyorsunuz.
Saat yirmi üç elli sekizden yirmi dört yani gün bitimine kadar defter gönderebilecek bir teknoloji geliştirdik. Ve bu defter uygulamamız bir masaüstü uygulama değil, bir bulut uygulama. Web sitesi üzerinden doğrudan istediğiniz bilgisayar üzerinden istediğiniz yerden erişebiliyorsunuz bu defter uygulamasına. Buradan kolaylıkla defterlerinizi de gönderebiliyorsunuz. E D M Bilişim'de E D M portal içerisinden herhangi bir kurulum gerçekleştirmeden doğrudan muhasebe programlarınıza gelen ve giden faturalarınızı e-defter standartında tek tuşla işleyebiliyorsunuz stok detaylarına kadar. Şimdi onları uygulamalı olarak sizlere göstereceğim ekran üzerinden ve sizler de daha iyi pekişecek. Şimdi yeniliklerimiz olarak neler ekledik? Az önce bahsettiğim gibi bir e-defter portal yaptık ve bunu da sizlere biraz, biraz sonra göstereceğiz. Bir kampanya yaptık ve bu kampanyayı duyduğunuzda tekrar sormak isteyeceksiniz hatta bu nasıl bir kampanya? Hani bunu nasıl sağlayabiliyorsunuz diyeceksiniz kampanya özelinde. E, portalden fiş aktarımını da birazdan göstereceğim. Tüm e-defter işlemlerini tek bir portalden yapacaksınız. Bu portal nasıl bir portal? Hemen sizlere göstereyim. Ekran üzerinde görmüş olduğunuz gibi Bulut E-Defter diye bir web sitesi yaptık. Bu herhangi bir setup kurulum masaüstü uygulaması değil. İstediğiniz bilgisayardan kolaylıkla erişebiliyorsunuz. Bu sayfa üzerindeki, e, işlemde e-defterli olmak istiyorum butonuna tıklayarak kolaylıkla e-defterli, e, olabiliyorsunuz. Burada şirket, tüzel veya şahıs olarak bilgilerinizi yazıyorsunuz. Buradan T C kimlik numarası girdim, örnek veriyorum. Bilgileri getir dediğimde doğrudan, e, TÜRMOB tarafına bağlanıp bilgileri getiriyor. Ekran gelmedi. Orası ilgilenebilir misiniz yukarı ekranı açabilmek için? Yan ekranlarda var ama üst ekranda yok. Şu an ek-, yan ekranlarda mevcut. Üst ekran için bilgi verdik. Ee, onu da açacaklar. Ee, şimdi Bulut E-Defter'de mantığımız şu. Herhangi birine bağlı kalmadan, herhangi bir entegratöre ulaşmadan tüm işlemlerinizi kendinizin yapabildiği bir ortam. Burada e-defter kayıt işlemlerini firma bilgilerine girerek kolaylıkla kendiniz sağlayabiliyorsunuz. Burada bayi seçimi yaparak, burada Asay Danış-, e, Danışmanlık firması sponsorumuz E D M Bilişim bayisi olarak, e, İstanbul bölgesinin tümünde hizmet veriyorlar. E, buradan bayi seçimini yaparak akabininde, e, doğrudan kendi müşavir bilgilerinizi girerek buradan ünvan, ad, soyad, e, ve kullanmış olduğunuz muhasebe programı bilgilerini seçerek Burada tüm muhasebe programlarına aktarımımız mevcut ve örnek veriyorum, Luka olarak bir mükellefinizi işlediniz. Dönem içerisinde farklı bir muhasebe programına geçti. Örnek veriyorum, zirve muhasebe programına geçti. Burada bir zorunluluğumuz yok. Ee, aynı dönem içerisinde dilediğiniz gibi muhasebe programı değişikliğini yapabiliyorsunuz bu Bulut E-Defter programı üzerinden. Ve belgelerinizi mali mühürsüz E D M'nin kendi mali mührüyle gönderimlerini sağlayabiliyorsunuz. Şimdi ekran üzerinde doğrudan giriş yaptığımda görmüş olduğunuz gibi e-defter imzalaması için diye bir başvuru kılavuzu ekledik buraya. Akabininde e, e-deftere başvuru, G İ P ekranından başvuru sayfası ekledik. Buradan tüm işlemlerinizi tek bir portalden sağlayabiliyorsunuz başvuru süreçleriyle alakalı. Akabininde buradan görmüş olduğunuz gibi firma işlemlerinden firma bilgilerini düzenle diyerek burada örnek veriyorum, Luka'dan farklı bir muhasebe programına geçiş oldu. Kendiniz buradan muhasebe programını değiştiriyorsunuz ve burada arka plandaki yapay zeka sizin yüklemiş olduğunuz Excel formatlarını algılayıp ekran hiç değişmiyor. Bir saniye. Orada bir teknik aksaklık oldu. Evet. Şimdi Bulut E-Defter tarafını tekrar hemen hızlıca anlatayım sizlere. Ee, burada görmüş olduğunuz gibi bir portal geliştirdik. Bu portal doğrudan buluttan oluşuyor. İstediğiniz bilgisayardan istediğiniz saniye, istediğiniz dakika ulaşabiliyorsunuz. Herhangi bir kurulum gerçekleştirilmiyor. E-Defterli olmak istiyorum butonuna tıklayarak buradan tüzel ve şahıs firma kaydını kolaylıkla sağlayabiliyorsunuz. Buradan T C kimlik numarası bilgilerinizi girdiğinizde TÜRMOB'dan online veriler çekilip buradan mükellef bazındaki adres bilgileri, il bilgileri, ilçe bilgileri otomatik olarak geliyor. Akabininde buradan sağ tarafta müşavir detayları alanımız var. Buradan mali müşavir detaylarını ekleyebiliyorsunuz. Ee, kendi firmanızın kaydı olarak. Buradan aktarım tipi olarak bütün formatlarımızı seçebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi tüm muhasebe programlarına aktarımı mevcut ve bunu dönem içerisinde de mükellef bir değişiklik yaptığında da her zaman değiştirebiliyorsunuz kolaylıkla. Akabininde bu bulut portal içerisine giriş yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi e-deftere başvuru için gerekli tüm adımlar, tüm kılavuzlar yer alıyor. Buraya giriş sağladıktan sonra istediğiniz senaryoda e, başvuru e, işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve firma tarafına geldiğimizde buradan firma bilgilerini güncelleyebiliyorsunuz. Akabininde e-defter oluştur butonuna tıklayıp Excel dosyanızı yüklüyorsunuz ve e-defteriniz G İ P tarafına iletilmiş oluyor bulut ortamda. Dönemler kısmı ekledik. Bu dönemler kısmı üzerinden göndermiş olduğunuz beratları anlık olarak görüntüleyebiliyor, indirebiliyor, P D F'lerini görüntüleyebiliyorsunuz firma mükellef özelinde.
Burada bir alan daha var ve bu da e-defter saklama arşiv. Buradan göndermiş olduğunuz tüm e-defterlerinize tek bir ekrandan ulaşıyorsunuz. Buradan yıl bilgisi seçtiğiniz örnek veriyorum. İkinci ay, üçüncü ay, dördüncü ay ve indirme işlemlerine kadar buradan saklama işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Akabininde burada, e, bir kampanyadan bahsetmiştim. Kampanyamız da şu. E, bu ayın on beşi itibariyle tüm platformlarda bağıracağız bu kampanyayı. Biliyorsunuz, e, yıl sonu regülasyonuyla birlikte bir milyon, e, mükellefin e-deftere geçme durumu söz konusu yayınlanan tebliğe göre. Burada bir milyona geçiş yapan müke-, bir milyon mükellefin en rahat, en konforlu, en mantıklı kampanyayla e-deftere geçmesini sağlamak için bir, e, kampanya düzenledik. Bu kampanyamızın, e, ismi, e, dev kampanya, tek bir cisimde birleştirdik. E, burada üç yıllık e-defteri tüm mükelleflerinize ücretsiz veriyoruz. E-arşiv, e-faturayı ücretsiz veriyoruz. iki yüz elli kontörü ücretsiz olarak veriyoruz. Yani mükellefinizi bize getiriyorsunuz. on beş on yedi Ocak iki bin yirmi beş tarihine kadar getirdiğiniz tüm mükelleflerin üç yıl e-defteri ücretsiz. E-arşiv, e-faturası ücretsiz. İçerisinde e-arşiv, e-fatura kontörü iki yüz elli kontörde ücretsiz olarak hizmetinize sunuyoruz. Sadece mükellefinizi E D M'ye yönlendirmeniz yeterli bu kampanyadan yararlanabilmek için. Ee, tekrar söylüyorum, Nis-, otuz Nisan iki bin yirmi sekize kadar tüm e-belge ve e-defterler ücretsiz olarak verilecek tarafımızdan. Her ilde, her ilçede mali mühür ve e-imza ayrıcalığı da yapıyoruz biz. Biliyorsunuz TÜBİTAK'tan sonra mali mühür verebilen tek kurumuz. Yani istediğiniz ilçeden, istediğiniz ilden bizlere ulaşım sağlayarak ofisinize, yerinizde hizmet olarak mali mühür ve e-imzayı size teslim ediyoruz. Kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. Ee, burada, e, e-defterde veya e-fatura başvurularında mali mühür ve e-imza ihtiyaçlarınızı bayilerimiz aracılığıyla kolaylıkla sağlayabilirsiniz. Şimdi bir mali müşavir portal geliştirmiştik biz. Burayı da çok kısa anlatacağım sizlere, çok da vaktini almadan. Ee, biz bu mali S M M portal, yani mali müşavir portalimizde şöyle bir alan yaptık. Mali müşavir portalimizde tüm bel-, bilgilerinizi, e, tüm belgelerinizi, tüm mükelleflerinizi kolaylıkla yönetebiliyorsunuz. Bu uygulama tamamen ücretsiz bu arada. E, buradan yeni hesap oluştur diyerek kendi hesabınızı oluşturabiliyorsunuz. Burası bir web sitesi ve herhangi bir kurulum gerektirmiyor. E, buradan giriş yap butonuna tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi sol tarafta firmalarımız listeleniyor. Firmalarınız interaktiften buraya otomatik olarak gelir. Herhangi bir manuel firma kaydı yok. İnteraktif kay-, kayıt olurken interaktif bilgilerinizi giriyorsunuz ve kayıt olduktan sonra içeriye firmalarınız otomatik olarak listeleniyor. Sol tarafta E D M logosu bulunanlar E D M bilişimde çalışan firmalar, G I P logosu bulunanlar henüz E D M ile tanışmayan firmalar, yani mükellefleriniz. Buradan e-fatura yönetimleri, e-defter saklamaları, faturaların muhasebeleştirilmesi, banka hesap hareketleri, e-beyanname tebligat, e, gibi tüm ürünleri tek bir portalden yönetebiliyorsunuz. Bir de ekstra olarak S G K kapısı ekledik buraya. Buraya S G K bilgilerinizi girdikten sonra, e, kolaylıkla ilgili firmanın, e, personeli rapor aldı mı? Raporu onay sürecinde mi? Ya da size bir hastane iş kazası bildirimi geldi mi gibi bilgileri bu portalden ücretsiz olarak kontrol edebiliyorsunuz, yararlanabiliyorsunuz. Burada bir özel ekip kurduk biz. Ee, bu özel ekip üzerinden dilediğiniz zaman bize başvuru yapmanız yeterli. Size bu portalin çok fazla detayı var çünkü. Çok da vaktinizi almak istemiyorum. Kolaylıkla, e, kurulumunu gerçekleştiriyoruz. Ücretsiz bir şekilde buradaki tüm ürünlerin hepsini ücretsiz olarak kullanıyorsunuz. Mükellef yönetimi olarak. Burada fatura fiş aktarımı kısmımız var. Örnek veriyorum. Ee, şöyle göstereyim sizlere de hemen. Burada neyi kastettiğimi hemen ileteyim sizlere. Şimdi mali müşavir portaline girdik. Buradan fatura fiş aktarımı sekmesine tıkladık. Bakın gelen ve giden fatura olarak iki ayrım söyledi. Örnek veriyorum, giden fatura sekmesine tıkladım. Buradan tarih aralığı veriyorum. Bu tarih aralığından sonra faturalarım bana listeleniyor. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir faturanız o tarih aralığında bir hata aldıysa karşınıza bilgi olarak çıkıyor. Buradan fatura seçimini sağladıktan sonra rastgele fatura seçimi sağlıyorum. Entegrasyon kısmında bakın Luka'ya gönder. Direkt muhasebeleştirmek için. Luka'ya tek fiş gönder. Yani seçtiğim faturaları tek fişte yazmak için. Luka'ya gönder detaylı. Örnek veriyorum. Gönder detaylı butonuna tıkladığımda Luka'daki hesap planınız online olarak E D M sayfasına çekilir. Yani burada herhangi bir manuel işlem yok. Excel yükleme, manuel bir Excel alıp Excel'in içerisinden aktarma gibi durum yok. Burada görmüş olduğunuz gibi faturayı kestiğiniz ünvan. Burada cari kodların hepsi online olarak çekiliyor. Manuel müdahale edebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. E, akabininde burada mal hizmet kodlarımız var. Bunları da istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Eğer cari Luka tarafında değilse, yani kayıtlı bir cari değilse cari hesap oluşturmak istiyorum butonuna tıklayıp muhasebeleştirirken carisini de e, aktarabiliyorsunuz. Bu da tamamen ücretsiz bir uygulama bu arada. Hani burada E D M kullanan mükellefinize hemen bugün başlayabiliyorsunuz. Burada gönder sekmemiz var. Gönder sekmemize bastığımızda görmüş olduğunuz gibi Luka'ya aktarım başlayacaktır. Lütfen bekleyiniz e, uyarısı çıktı. Eğer burada bir hesap kodu eksikliği ya da hatalı bir kod var ise size yukarıda bilgi olarak e, söylüyor. Şu faturanın şu hesap kodu eksiktir veya hata aldı gibi senaryoları var. Burada gönder butonuna tıkladıktan sonra faturalarımız görmüş olduğunuz gibi Luka'ya aktarım tamamlandı statüsüne geçiyor. Hemen buradan Luka tarafına giriş sağlıyorum. Luka tarafına giriş sağladıktan sonra faturayı nasıl aktardığını da göstereceğim.
Buradan giriş yaptık ve hızlıca ilgili tarih aralığımı veriyorum. Fatura aktardığım tarih aralığını. Liste dedim. Görmüş olduğunuz gibi az önce rastgele bir beş fatura seçmişim. Alış iade, satış faturası, tevkifat, yani istisna hiç fark etmiyor. Tüm fatura senaryoları bu şekilde e-defter standartına uygun bir şekilde kolaylıkla muhasebeleşiyor. Ya burada herhangi bir kurulum yok dediğim gibi sadece Luca bilgilerinizi E D M portale tanımlıyoruz ve kolaylıkla data aktarımını gerçekleştirmiş oluyoruz. Ve burada sadece Luca'da değil, hani burada masaüstü muhasebe programlarına da aktarımlarımız var. Burada entegrasyon kısmına tıkladığınızda görmüş olduğunuz gibi Zirve var, Mikrocom var ve diğer muhasebe programları var. Ee, burada istediğiniz aynı Luca'ya aktardığım gibi Zirve'ye ve Mikrocom, G M S Net gibi muhasebe programlarına da kolaylıkla tek tuşla aktarımınızı sağlayabiliyorsunuz. Bir de stok tanımla ekranımız var. Burada stok tanımla ekranımızda seçmiş olduğumuz faturanın kalem bilgileri geliyor. Yani görmüş olduğunuz bir fatura seçmişim. Hatta birden fazla fatura seçeyim. Daha net anlaşılsın. Görmüş olduğunuz gibi birden fazla fatura seçtim. Entegrasyon kısmında stok tanımla ekranına tıkladım. İlgili faturaların kalem bilgilerini bana getirdi. Yani bunu stoklu muhasebeleştiren müşavirlerimizin kolaylıkla yönetebileceği bir ekran. Burada görmüş olduğunuz gibi ürün adı e-bodro. E-bodro görürsen şu koda at dedim, örnek veriyorum. O kodu seçtim. Şuradaki kodu seçtim. Örnek veriyorum, Ekim sipariş, şuraya farklı bir kod seçtim. Gibi senaryoları burada bir kere mahsus tanımlıyorum ve bundan sonra o tarz bir kalem geldiğinde muhasebe kodunu otomatik eşleştiriyor ve muhasebeleştirirken de otomatik olarak, e, muhasebeleştirmiş oluyor. Fatura, e, dediğim gibi fatura fiş aktarımı da kısacası bu şekildeydi. E, farkındalık olarak tema ile işbirliği içerisindeyiz. E-belge tarafına geçirdiğiniz mükellef başına, yani burada her yıl fidanlar dikiyoruz. E, yıllık kotamızda burada, e, yirmi beş bin ile elli bin arası bir fidan dikimi sağlıyoruz her yıl olarak tema ile birlikte. Akabinde zaten referanslar bölümümüz var burada. E, şimdi beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, çok fazla vaktinizi almak istemedim. Çok hızlı bir şekilde demo yapmak istedim. Dediğim gibi iki bin yirmi sekizin otuz Nisan'ına kadar geçirdiğiniz tüm mükelleflerinize e-defter, e-fatura, e-arşiv, iz-, e, hediye ve içerisinde iki yüz elli kontörü de hediye bir şekilde veriyoruz. Mali mühürsüz e-defter gönderebiliyoruz. Tüm Türkiye mali mühürüye imza verebiliyoruz. Kayıtlı elektronik posta sağlayabiliyoruz gibi bir sürü işlemi tek bir portalde yapıyoruz. Fatura fiş aktarımları E D M portalde tamamen ücretsiz, sınırsız. Banka hesap hareketlerinizi kolaylıkla yönetebiliyorsunuz. Tüm bankalarınızı tek bir ekrandan yönetebiliyorsunuz. Sanal posumuz da mevcut. Hani burada ürünlerimiz bitmiyor. Sadece E D M bilişime ulaşmanız yeterli. Hangi ürünü istiyorsanız onun için detaylı demo, detaylı bağlantı ve detaylı toplantı sizler için her zaman sağlıyor olacağız. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum tekrardan.